Ah. Aa, ne oluyor burada?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da.
Siparişler yetişmeyecek diye yardıma geldiler bize.
Ah, İnanmıyorum. Özge.
Özge teklif etti. Fatmagül'e yardımımız olsun dedi.
Vay, ne diyeceğimi bilemiyorum. Koştur koştur nasıl geldim şuraya bir bilseniz. Zaten dün akşam uyumamışım. Sipariş çok. Nasıl yetiştireceğim diye kara kara düşünüyordum. Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Merak etmeyin, bütün siparişleri vaktinde yetiştireceğiz.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Sağ olun, var olun.
Oturun bir çay koyayım hemen size.
Vallahi iyi olur. Nasıl koştur koştur geldim buraya kadar. Ay biraz dinleneyim. Ondan sonra ben de sıvarım kolları.
Kerim'in iyi haberini aldık, çok sevindik.
Çok şükür ucuz atlattı.
Kim vurmuş belli oldu mu?
Maalesef. Kim yaptıysa elleri kırılsın inşallah. Öyle bir korku yaşattı ki bize. Yani bu çocuk ölebilirdi de Allah korusun. Sakat kalabilirdi.
Verilmiş sadakanız varmış.
Bize çektirdiği o korkular yanına kâr kalmayacak inşallah. Elbet çıkacak ortaya. Elbet yakalanacak. Sağ ol Mehmetciğim.